Kadarıyla.
O zaman hadi.
Okey abi.
Hadi bir öyle ama.
Hazırınızı hazır.
<laughs>
Hazırınızı hazır kardeş.
Hadi kardeş. Dublek Red Prime'la 19. ESA demiş. Aleykümselam. Şimdi agalar nereye gidiyoruz?
Niye hepimiz... Valla Buse benim karakter şu yüzden kadın. Eskiden erkekler daha iriydi, kadınlar daha inceydi.
Hitbox.
Hitbox ufalıyordu. Hitbox ufaldığı için kadın yapmıştık ama şu anda erkek kadını düzeltmişler, evet.
Onu düzelttiler galiba ya.
Yani çok yakın birbirine.
He.
Hitbox gene erkeğinki daha büyük ama. <laughs> Ay,
Nasıl?
Ben o yüzden mi sadece?
erkeğin hitbox'ı daha büyük.
Gökay?
Erkeğin hitbox'ı daha büyük.
Aha bir dakika.
Erkeğinki zaten daha büyük olur yani.
Sanok mu lan bu? Aa Sanok gelmiş lan.
Evet, Sanok geldi.
Aa.
Yarrağı yedik amına koyayım. Gökay çık bakayım kafa topuna. <laughs> Oo siktir.
At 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 havaya at. Ah be.
<laughs> Helal kardeşim.
<laughs>
Tamam nereye? Botcamp mi yapalım? Nereye yapalım?
Hiç fark etmez. Nereye diyorsanız oraya abi.
Hiç fark etmez bana da şu an.
Ghost mu geldi bir tane? Kim şu siyah mı?
Bence elimiz ısınsın diye biraz dış noktalara atlayalım.
Yok ya. Amına koyayım. Oğlum ghostlamayın la.
Evet, bir tane var.
Bakayım tipine bir.
Bunu görürsek vurak bak ha.
Operatör yerdeki dükkanı kapanıyor.
Bunu görürsek vuralım.
Kalsın ya.
Bu uçakta boğsana.
Sen gelme karşımıza.
İple boğsanız da uçakta onu.
<chuckles> Ben hallediyorum. Atlarken paraşütünü keseceğim.
Şey yap ya, paraşütün ipini bacağına dola kanka. İki bacağına birden dola, mermi gibi insin aşağı böyle paraşüt açılmasın.
<laughs>
Vursun böyle yere pıt diye.
Kum torbası gibi iniyor değil mi yukarıda?
Nereye atlıyoruz? Bootcamp mı yapıyoruz?
Nereye atlıyoruz?
Hiç fark etmez. Safe takılak diyorsanız alfa olur. Kompong olur. Ruins olur.
Valla ben katıldım birinize M'de.
Vallahi kamp alfa daha mantıklı gibi geldi bana ama gene siz bilirsiniz.
Tamam uçuyoruz alfaya.
Tamam atlayalım hadi.
Hileci ghost olmasın da normal sorun olmaz. İş abi yani hileyle oynuyorlarsa da zaten amına koyayım. Güzel boklarıyla oynasınlar, ne diyeyim. Her oyunda hile amına. R6 oynuyoruz, karşımıza hile geliyor. CS giriyoruz, karşımıza hile geliyor. Salın da.
Yok abi bir şey yapmayacağım mı? Ya oğlum yapmayın la. Yapmayın siz normal oyuna girin oynayın ya.
Arkadaşlar bizim dışımızda 4, 8, 10'un
Vallahi abi. <chuckles>
Ananı sikeyim.
ananın kişi var kanka.
Çok kişi geliyor.
Bir 15-20 kişi geliyor.
İlk siz indiniz bu arada. Ben arkanızdan yavaş yavaş size rehberlik ederek iniyorum.
Amına koyayım Gökay, ödüm koptu lan.
Selamünaleyküm kardeşim. <laughs> 30 mermi de bize. Aa, crash miydim lan ben?
Kanka aynı yere inmesek çok iyiydi sanki de.
Oyunun bir dondu geldi. Okay.
Ne yeleğim var ne şeyim, kaskım.
Bir düşürdüm bitirdim ama bilin bakalım kaç mermim kaldı. 5.
Tamam güzel işte oğlum. Yeter kanka 5 mermi, Allah bereket versin.
Orta binada biri vardı yeşil pinkte.
Tamam aga ben silahımı buldum. Bir düşürdüm.
Üst katında mı oranın?
Yok alttaydı.
Sağda dışarıda ses var.
Ay.
Sağdaki benim. İçeride. Biri öldü. Binada ses var.
M24 buldum.
Bina ses var. Duvarın arkası.
Hangi duvarla?
Önümdeki duvarın arkası kanka.
Geliyorum.
Düştüm. Solum.
Gel abi bana doğru.
İçeri kaçıyorum.
Buraya yardım. İki kişi var.
Geliyorum arkandayım.
Arkada bir kişi daha var.
Bir dakika güzel bir konum alacağım.
İleride bir kişi daha var.
O AK'li low olması lazım.
Oğlum silahımda hiç attachment yok amına koyayım. Dik gibi kaldım ortada. Hah.
Benim de ama zırh yok benim. Daha kötü o.
Bende de yok yelek ya.
Dışarıda gördüm. 250.
İşaret atsana fare yuvarlayla.
Dışarıda mı iyice?
Vurdum öldü.
Yedim birini. Öldü.
Gördüm tamam. Burada Kar 98 var yanımda.
Tamam hayattayız ya.
556 falan da çok var.
Kanka sol tarafta büyük ihtimalle ya adam.
AK'li öldü mü?
Bir tanesini yedim ama. Aynen bunu yedik.
Oğlum armor yok mu la? Hiç armoru, zırhım hiç yok ha. Çırılçıplak.
Bende de yok. Kask var sadece bir tane.
Amına koyayım, sikmişiz yeleği. Ben şuraya doğru rushlıyorum. Buraya kim geldi? Bizden biri geldi mi buraya?
Yok.
O tarafa bizden kimse gitmedi. O tarafta adamlar vardı ama. Benim düşürdüğüm oradan geldi.
Yeni silah var burada Ace.
O yeni silah hiç denemedim ben ya. Hiçbir bilgim yok. Güvenmiyorum o silaha hiç.
Taktiksel paket ne?
Abi sikim değil ya. Boş iş.
Sanırım onun içine 3-4 tane silah koyabiliyorsun.
Aa burada. 7.62 sıkıyor. Hiç gerek yok ya şu an.
Kar var burada.
Bir tane level 1 zırh.
Nerede kar?
İşaretim.
Geliyorum.
Zırh nerede? Zırh nerede?
Bu evin içinde.
Ha tamam. Agalar alan geldi alan.
Alan gelmiş. Karı alıp koşuyorum direkt.
Okey.
Bende sight yok bu arada. Allah'a emanetim ben.
Bende de yok.
Çok yiyeceğiz alandan ya.
Dümdüz yukarı koş abi.
Geç çıkamayız ki. O araba maraba yok mu ya?
Ay bizim sağlık malzememiz de yok değil mi?
Aynen.
Araba bulmanız lazım.
Çıkarız belki ya.
Birinci alan ya çıkarız.
Kanka çok uzağız ama be. Hani bayağı bir
Ben 5
Tamam.
uzağız.
bandajla koşuyorum şu an.
Bu map ufak olduğu için bende de 5 bandaj var. Aga M416'yı götü yok diye saldım arkadaşlar. Almadım. Göt yok diye almadım.
Niye saldın la? Bulurduk amına koyayım.
QBZ aldım kanka. QBZ de iyi.
Tutamaçın var mı abi?
Köprüde yarrağı yedik biz ya.
Aynen. Açılım var.
Bende baş parmak var, isteyene veririm.
Oo 4x 6x buldum. 4'ü atarım birine.
Of 6'ya talibim.
Al, M24'üm var ama 6'yı vermeyeyim.
Ha, varsa tamam.
Aslında DMR'a geçsek daha iyi olur ya.
Oğlum zıplama yapamıyorum lan.
Ben önden gidiyorum abi. Önünüze bakacağım. Adam var mı yok mu?
Bayağı dışarıdayız bu arada. İkinci alanın yürümesine 1 dakika 40 saniye kaldı. Bandaj atmamız gerekecek. Sol tarafta kar 98 var.
Hop sol var şu taraf. Fightlıyorlar onlar.
İşaretlersen bakabilirim 6x'e.
İşaretlerim sarı.
Bende scope yok, göremiyorum.
Gel 4'e atayım.
Eyvallah.
Of çok güzel oldu bu.
Ben bandajlarımı kullanıyorum. Sonra koşmaya devam edeceğim. Alana araç abi.
Ben alana girdim sayılır.
Sol tarafta suyun karşısı bu arada. Lan. Heyecandan yere yattım. Hap direni abi. Heyecandan yere yattım.
Buralara da girilmiş ya.
Evler boş mu abi?
Yani baktığım iki eve bakabildim, ikisi de boş şu an.
20 saniye alan başlıyor. Yürüyor alan 20 saniye içinde. Aa biz oğlum karşı kıyı lan herif.
Nere işaret?
Tamam bakalım.
Şurası. Kırmızı işaret. O tepe. Herif orada. Oradan sıktı yani. Ama alan geliyor, koşun abi.
Geçirmem ki amına.
Bu taraftan da sıktılar. Yeşilden.
Çok sıkıntılı işler yapıyoruz şu anda ama.
Evet. Abi kırmızı alana girdim.
Oğlum neyle dalıyorduk lan dibe?
Koşarak gideriz bu arada ya.
Oğlum dibe dalma tuşu neydi?
Aşağı doğru tut mouse'unu.
C abi.
Heh. Bu alan vurur.
O alan vurur. O değil, kırmızı red zone'dayız abi.
Ölmeyeceğiz Gökay, direneceğiz, yapacak bir şey yok.
Bomba duası. İnşallah kafamıza düşmez aga. Koray hemen seri bomba duası et kardeşim.
Allah abi sen bizi bombalamaya Rabbim.
Düşmanlarımızın başına düşsün.
Aman koyayım.
Gel abi hemen eve girelim ya. Sıkıntı olmasın.
Ben hayatta kalacağım, inanıyorum.
Seslere kadar.
Musa durma Musa.
4x var.
Musa koş Musa.
Sen büyüksün ya Rabbim.
<laughs> Musa koş Musa.
Allah'ım sen en büyüksün Allah'ım. Ah!
Musa koş Musa. Musa düştü mü Musa?
Günahlarımı affeyle Allah.
Musa. Musa seni kurtaracağım kardeşim.
Kötüyü düşünmeyin, kötüyü düşünmeyin. Tamam da kaç tane sıkacaksınız?
Bandaj 9 muydu?
Bandaj 7. 7 mi 8 mi?
Amına koyayım.
9 mu? 9 galiba.
De, oh.
Tamam bitti.
Koş. Koş Musa.
Dur hemen bandajdayım.
Koşun lan.
Bir tık geride kaldım. Ben kit atabilirim bir tane.
Niye bu kadar şanssızız biz ya? Tamam geldik ya alana.
Hiçbir şey bırakmamışlar. Emmişler her şeyi.
Harbi adam vurmamız lazım Gökay.
Bir 4x daha buldum.
Bende de var fazladan.
Var bende var 4. Amına koyayım sikeceğim, oyun boyu koştum ya.
Aga fazla 4x'iniz varsa ben alırım. Alana girince. Alana girince alırım.
Ben öleceğim bu arada. Kitim yok.
Gel yola attım bir tane. Burada.
Koşacağım oraya.
İyi ki durmuşum burada ya.
Hadi. Hadi düşmeden çıksam şuradan sizi beklerim orada. Hiçbir şeyim yok. Çıkıyorum.
Yetişirsin abi ya. Yetişirsin.
Çıkıyorum. Çıkazam. Çıkazam derdi.
Bir tane kit sana da verebilirim.
Koşma simülasyon. Tam olarak öyle bir şey yaşanıyor şu an. Kanka bayağı vuruyor alana.
50 saniye var arkadaşlar.
50 saniye.
Bir tane kit varsa alırım.
Gel
Fazla
Tamam bu alan yakın
abi.
4x varsa alırım.
bize. Bu alan yakın ya.
Motor sesi duydum bir uzakta.
Hayır, benim sesimi mi duydun lan?
<laughs>
İnsan kendine motor der mi ya?
Motor olduk amına koyayım. Baksana sabahtan beri.
Hadi oğlum şu tepeye atlatakla.
Oh, 4x atılır.
Sol alttan silah sesi duydum. Emin değilim ama.
Bizim alana girdik. Alan mı bize girdi belli değil harbiden ha.
Yalan yakın. Sıkıntı yoksa.
Arkadaşlar burada sağ tarafımızda sağ altında alanın en dar olduğu yerde adam olacak büyük ihtimalle. Sağ arkamız, haberiniz olsun.
Bu arada arkamızdakiler gelmedi hala.
Şu ev alan içi değil mi? Evet alan içi.
Onlar sol karşı tepeden girmiştir kanka.
Buraya bitrate'im düşük. Yo 8000 veriyorum oğlum. Daha üstünü veremiyorum. Ne yapayım?
O.
Adam gördüm.
Yön.
İşaret alırım.
İşaret.
Attım attım.
Yeşil mi? Tamam.
Yok sarı sarı.
Görüş alanında değil.
Gördüm bir tanesini.
Amına koyayım yedim. Oğlum yavaş ölmeyin la.
Bandaj basıyorum.
Ben neden göremedim lan adamı?
Amcık piklemiyor ki.
Yeleğim yok ya. O yüzden
Öldü.
Helalsin Musa.
çok yiyorum. Helal.
Düştü mü direkt?
Direkt öldü.
Güzel. Koşun ulan şimdi loot yapmamız lazım.
Sağımızdan bir grup girebilir, haberiniz olsun abi. Sağa dikkat edin.
Okey.
Evlere girecek miyiz?
Bence girmeyelim ya. Şu an sıkışırız yani. Bir 8x'li bir şey olsun ya. 4x, 6x, 8, 4x olmasın. 6 ananı sikeyim.
Ha, 4 veririm diyecektim.
C4 patladı.
C4 attılar la. Of 6 var.
Yelek var mı abi?
Var. Ama ben kaptım onu. Dikikti benim yeleğim.
Okey.
4x bıraktım yere. Keşke başka bir şey isteseydim ya.
Ben de Holo 4x bıraktım.
Önümüzde hangar var aslında, alabiliriz aşağıda.
Arkamız olacak burada. Kesin olacak.
Bence biz şimdi sağda bir grupla karşılaşacağız gibi hissediyorum ya.
Burada açıktayız ya.
Yalnız benim 556 36 tane.
Bende 60 tane var toplam.
Oğlum çekmiş amına koyayım.
Sağ altımızdaki evlerden gelen olacak.
Bence şu tepede takılalım ya. Tepe safe. Güzel yer. Her yeri görürüz. Tamam hallediyorum çocuklar.
Alt K basarsan sağdaki rehber kapanır diye biliyorum. Alt K. Eyvallah, teşekkür ederim. Hans'cığım.
Şu taraf var.
Arkadan
Şu an sik gibi açıktayım ama var ya. Ya burayı bu yüzden sevmiyorum ya. Ev fight'ı atacağız amına koyayım.
burada her tarafta var. Arabamız var.
Şimdi gelir değil mi araba amına koyayım?
Harbi 24 dakika koştuk amına koyayım.
Uzatılmış şarjör isteyen var mı?
Alırım.
Attım burada.
Geldim.
Benim hala yeleğim yok. Bir level. Kırık.
Sniper kıçı falan alırım bu arada.
Burada 556 var.
W'da çatışma var.
556 mı var? Geliyorum. Musa 556 istiyorsan var burada.
Çok mu? Bir stack alırım.
30'lu bıraktım yerde.
Tamam.
Kanka şu yukarıyı alsak mı?
Burada takılabiliriz ya.
Şu tepeyi alsak mı Gökay?
Uyar. Geliyorum.
Çok rahatlarız burada.
Alan oraya mı kapanır ama?
Ya alan buraya kapanmasın önemli değil ya. Yerimiz çok güzel olur.
Arabaya alıp geleyim mi yoksa ses çıkarmayayım mı?
Bence hiç ses yapma ya.
Ses çıkarma çıkarma. Bence de.
556 lazımsa verebilirim burada. Var bende bayağı bir.
Bende de 108 tane oldu yedek.
İdare eder bende şu anda.
Bura olabilir. Yok. Boş.
Görmüş.
O birinde P90 var.
Evet o çok sıkıntı ya.
Şu altımızdaki evleri bir kontrol edelim. Buradan gelen olmayacağına emin olalım. Arkamız en azından temiz kalsın.
Amına koyayım düştüm ya.
Tamam, burada kimse yok.
Kanka Bebe P90'la amına koydu ortalığın.
Büyük ihtimal köprüden gelecekler. Daha demin çatışanlar. Kapandı köprü oraya. Alan geldi yine.
Şu an bayağı yakınız ya alana.
En dibi vur. Aa, gördüm adamı. Şurada.
Nerede?
İşaret işaret.
İşaret attım. Kırmızı işaret.
Kırmızı nerede amına koyayım?
Üçüncü seviye kask var. Karşı taraf atıyorum işaret.
Ha gördüm gördüm gördüm. Bizim geldiğimiz tepedeler.
Evet orada. Tek adam tek. Bir kişi.
O P90 olabilir.
Şimdi tekrar işaret atabileceğim mi Gökay güncel?
Üçüncü atıyorum. Şuradaki ağaçta gördüm en son. Üçüncü seviye kaskı var.
Orada biriyle fightlıyor.
Alan kapanıyor.
4 numarada da var. İki kişiler bu arada ya. Sanırım tek değil o. Arkası kayada vardı 4 numara.
Kime sıktınız lan? Oğlum ben niye görmüyorum amına koyayım? Tamam gördüm şimdi.
Ben de gördüm.
Şimdi gördüm.
Benden yemiş olması lazım bir tane.
Airdrop'a yatmış o ya.
Evet drop'a yatmış o.
Şu önümüzdeki büyük tepeye çıkacaklar.
Ay drop'u da öyle yere attı ki.
Alan geldi. Amına.
Drop'a koşuyor. Bana deniyorlar.
Hop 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 hop. Alana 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 alana.
Ananı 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 ananı.
Çok vuruyor.
Ananı ananı. <laughs> Açıkta kaldık. En dibe vurdum of nereye kadar.
Bundan korkuyorum. Smoke var mı?
Oo, iki tane yiyorum. Düştüm.
Eyvah.
Öne smoke at.
Safe'im. Safe'im.
Bekle, cam basıp gelmeye çalışacağım. Benim de hiç canım yok. Helal.
Oo, düştüm.
Aa, bitirdim.
Adam var, adam bende.
Geliyorum.
Bende bir kişi. Bende bir kişi.
Evde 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 iki kişi var sanırım. İki kişi gördüm. Canım yok abi. Evin içindeler bu arada sanırım.
Bombamız var, ne başka bir şeyimiz var. Gördüm dışarıda adam. Koşuyor.
İşaret.
Şurada. Öldü.
Güzel. Tek miymiş o?
Tek tek.
Alana girebiliriz.
5 kaldı. Evin için kontrol edeceğim abi.
Okey, arkandayım.
Ay burada burada burada. Bir dakika tam işaretliyorum. Şurada. Gördüm de. HS yedim direkt ya. Bir tane de sağ var, darlıyor onu.
Bana sıkıyor.
Sağ darlıyor onu. Biraz sizi darlıyor, emin değilim. Göremedim ya.
Beni de alıyor. O kayaya bakıyorum. Gaz geliyor. O kayadalar hala.
Size mi deniyorlar?
Aynen bana dönüyor.
Aynen.
Yapma ya.
Hop düştüm.
Oo, P90'ı var kanka.
Kaçamadım ağacın arkasına.
P90 ya.
Arkada da gelmiş P90.
2-2 olsun olsun olsun.
Kaçamadım abi.
İyiyiz iyiyiz.
Güzel, ikinciyiz. Kaç killimiz var totalde?
Olsun. Bilmiyorum, bakacak.
2 bende var.
2 de bende vardı galiba.
3'te bende öldürme 3 yazıyor aga.
7 o zaman.
Ne zaman öldürdüm amına?
Şu an bir garip yani. İzliyor mu? Ha siktir git amına koyayım. Ghost la bu. O ne amına koyayım lan? Bir daha izleyebiliyor muyum? O ne oğlum?
Ne oldu lan?
O ne lan?
Oo, gördüm yayından da böyle bir vuruş yok bu arada, 21 level adam.
Nereden hissettin beni amına koyayım?
Öyle bir şey yapamaz 21 level adam yani.
Bak.
Oyundan çok kaçtık bu arada.
Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Stream snipe yok mu lan? Şüpheleri de. Değil amına koyayım.
Dur şunu da arkadaş ekleyelim de. Musa'yı da arkadaş ekleyek de var.
O nasıl vuruştu amına koyayım ya? Böyle ghost alır mı lan? Bence ghost'tu bu arada. O kadar net bakamazsın abi bir insanın nerede olduğuna.